Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün P U B G'da Pochinki'ye atlayıp paralar filan dükkan jetonları toplayıp dükkandan M on altı alacağız. Hadi başlayalım. İnşallah güzel bir oyun olur arkadaşlar. Biraz sesi kısayım arkadaşlar. Çok gelmesin. İnşallah ölmeyiz. Başladık. kırk saniye sonra oyun başlayacak arkadaşlar. Şöyle zıplıyorum falan. Arkadaşlar nedense buralara zo-, buralara zıplamak benim hoşuma gidiyor böyle. Güzel oluyor sanki. Eğlenceli oluyor buralara zıplamak. Arkadaşlar herkes birbirlerine sıkıyor. Galiba şu dört numaranın M K on dördü var. Neyse oyun başladı arkadaşlar. Pochinki'yi işaretleyelim. Aslında başka yerlere de atlayabilirdik ama aslında da atladı ama ben Pochinki'ye atlamayı gittim. Çünkü oralarda dükkan jetonları çok oluyor arkadaşlar bana göre. Ben hep gittiğimde çok dükkan jetonu görüyorum. yüz kişi, tam yüz kişi geldi arkadaşlar şansımıza. Uçaktan atladılar arkadaşlar. Uçakta elli kişi kaldı. Biz de biraz sonra yakınlaşınca atlayacağız arkadaşlar. bin üç yüz en yakına geldiğinde atlayacağız arkadaşlar. Atladık. Arkadaşlar bence şu şöyle baktığımızda gelen mavi ışık bir de şöyle böyle değiştirmek güzel oluyor arkadaşlar. Bana göre güzel oluyor. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Güzel oluyor mu olmuyor mu? Bir an önce atlayıp lootlanmak istiyorum. Görünürde hiç kimse atlamadı galiba arkadaşlar. Şöyle ortalara atlayacağım.
Çok ortaya da istemiyorum aslında. Ölürüm diye atladık arkadaşlar. Şu yedi altmış ikileri alacağım. A K M çıkarsa mermim olsun arkadaşlar. İyi çanta bulduk arkadaşlar. Bu yedi altmış ikiyi de alacağım. Uzi bulduk. Uzi ile hiç değilse bir şeyler biliriz düşman görürsek. Arkadaşlar ben Uzi'de holografı seviyorum. Holograf dürbünü. Yani daha güzel oluyor. O yüzden lazer yerine holograf dürbün takacağım Uzi'ye. Şu balkonlarda hiçbir şey bulamadık arkadaşlar. Şu yanlarda bir şey var mı? Bir tane S K S arkadaşlar bundan da. Şöyle hemen şu eve geçeceğim arkadaşlar. Oo, M on altı bulduk arkadaşlar. Biz marketten M on altı çaktık. M on altı bulduk. Neyse. Bir önceki elde de oynarken M on altı bulmuştum arkadaşlar. İyi oldu M on altı bulmamış. Neyse gidelim böyle yukarı çıkalım. M on altı mermisi lazım bize arkadaşlar. Şu eve gireceğim arkadaşlar. M on altıya bir iki x bulmam lazım arkadaşlar hiç değilse. Şöyle şurada bir şey yok. Yukarı çıkalım. İyi tava bulduk arkadaşlar. Lazer M on altıya lazer takacağım arkadaşlar. Uzi'de sevmesem de taramalı böyle M on altı gibi silahlarda seviyorum. Lazeri. Yani lazer dürbünü. İnşallah bulurum lazer dürbünü. Buldum arkadaşlar. Şöyle hemen takayım. Bombayı alalım mı? Arkadaşlar yedi altmış iki de çok güzel. Hiç kimse atlamamış arkadaşlar.
Eskiden atladığımızda kim varsa Pochinki'ye gitti arkadaşlar. Ama şimdi nedense gelmiyorlar. Herkes Pochinki'de biri var diye gelmiyor. O yüzden hiç kimse de gelmiyor arkadaşlar bence. Scar'ı alacağım Uzi yerine arkadaşlar. Şöyle mermileri atalım. Şu susturucuyu arkadaşlar. A K M bulursak Scar'la değiştireceğim arkadaşlar. Bu demiştik. İnşallah A K M bulurum arkadaşlar. Çünkü Scar'la değiştireceğim. Şuradan atlayalım. Burada bir şey yok. Şöyle şarjör arkadaşlar. Şarjör bulursam iyi olur. Aa, ikinci M dördümüzü de bulduk arkadaşlar. İkinci M dördü de diğerini aldım. Burada bir şey yok arkadaşlar. Burada da paramız o zaman M yedi yüz altmış iki alırız arkadaşlar. yirmi jeton toplayıp. Bakalım. Arkadaşlar sanki bir ses duydum. Bak, birileri gelmiş arkadaşlar. Çünkü buranın kapıları açık. Evet. Bulduk arkadaşlar. A K M'miz de güzel. Arkadaşlar birileri var. Şöyle pusalım şurada. Bot olabilir. Gerçi bot olamaz. Arkadaşlar bu eve girmişler. Arkadaşlar çatıya pusacağım. Çıkabilirsem çıkamadım. Neyse. Şurada şöyle. Bekleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar botmuş.
Biri daha sıktı arkadaşlar sanki. Şurada olabilir mi? Yok. Arkadaşlar ben görmedim. Daha sıktı da. Şunu atalım arkadaşlar. Şunu mermimizi de yenileyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu evin çatısına çıkacağım. Arkadaşlar ama kesin buraya gelmiş. Çünkü kapılar açıktı. Loot'a biraz bakayım. Aslında çatıya çıkmadan önce bir M yedi yüz altmış iki alacaktık da neyse. A K M de olur arkadaşlar. Yan nişangah. Arkadaşlar yan nişangahda duracağım. Şöyle şuradan da duralım şurada. Şuraya atlayabilir miyim? Aa, arkadaşlar o üç x kask. Gene de çıkarım buraya arkadaşlar. Bir şu üç x'i alayım da. Şöyle. Ay yanlışlıkla A K M'ye attım arkadaşlar. Lazer alayım. Lazer dürbün diye A K M'ye attım arkadaşlar. Yanlışlıkla. Tamamdır. Şimdi çıkalım. Şuraya. Evin çatısına. Buraya çıkılmıyor. Arkadaşlar çok kasıyor. Şey telefon. F P S'im bayağı düştü. Hemen çıkalım arkadaşlar. Ay. Şöyle. Üf ya çok zor an. Aslında çok zor değil de biraz zaman gerek çıkmak arkadaşlar. Aa şurada jeton varmış. Şu on beş jetonla çatıya çıkmadan önce bir alışveriş yapacağım arkadaşlar. Durmasın öyle boşa boşa.
on beş jetona. dört x alayım bir tane arkadaşlar. Neyim var? Başka ne alayım? Can tutalım. Arkadaşlar biri geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar kaçalım. İki kişi gelmişler. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.